Merhabalar, şu anda beni dinleyen herkese. Bu videoda sizlere bilinçle ilgili önemli olduğunu düşündüğüm bilgi aktarımında bulunacağım. Şimdi bilincin özel bir yönünü vurgulayacağım. Özellikle bu videoyu bunun için çekiyorum. Ki bizlerin bu dönemde burada olma amacımızı da bu anlatacaklarım ekseninde değerlendirdiğinizde bazı şeyleri yerli yerine oturmuş olacak ve sizler de daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Bilinci doğru şekilde yansıtmayı öğrenerek paralel evrenler olarak adlandırdığımız zihnin bölünmüş, yani bilinç zihindir aslında. Zihnin bölünmüş alanlarına ve bizlerin paralel kopyalarına erişim sağlayabilmemiz olası olacak. Yani buradayken bilincinizi farklı frekans alanlarına ve boyutsal yoğunluklara yansıtarak bilinçli olarak oraları görüp algılayabilirsiniz. Mesela bu teknolojiyi kullanarak eğer biliyorsanız Sirius A'ya bilincinizi yansıtabilirsiniz. Orada neler olduğunu izleyebilir, görebilir, orada bulunabilirsiniz. Bilincinizin izin verdiği ölçüde holografik olarak. Ya da paralel evrenlerdeki kopyalarınızın nasıl hayatlar yaşadığını, hangi olasılıkları deneyimlediğini görmeniz mümkün. Fakat burada bir şeyi belirtmeliyim ki bir gözlemci gibi bulunabilirsiniz buralarda ilk başta. Eğer bilinç teknolojisini kullanmayı tam olarak öğrenirseniz, bu alanda kendinizi geliştirirseniz holografik yansıma modellerini oluşturabilir, istediğiniz görüntüyle, biçimle kendinizi belirli alanlara yansıtabilirsiniz. Bu ilk başlarda genellikle çok tercih edilmeyen ve başlangıç aşaması için zorlanılan bir yöntemdir. En güvenli olan gözlemci konumunda bilinci yansıtmaktır. Bu konuyla ilgili şu ana kadar yapılmış bazı filmler vardır. İnternetten araştırma yapılarak bulabilir, bu filmleri izleyebilirsiniz. Ve o filmlerin de artık sadece film olmadığını, dahası tesadüf olmadığını biliyorsunuz şimdiki farkındalığınızla. Bilinç teknolojilerini kullanarak neler yapabileceğinizden biraz bahsedeyim. Bilokasyon, yani aynı alan içerisinde belirli bir seviyeye kadar konumlandırma yapabilirsiniz. Kendinizi ya da herhangi bir nesneyi.
Teleportasyon. Bu ışınlanmanın teknik adıdır. Dünyada teleportasyon çalışmaları yapıldı günümüze kadar ve hala da yapılmakta. Bununla ilgili bazı linkleri okumanız için açıklama kısmına ekleyeceğim. Ayrıca zaman yolculuğu da bir bilinç teknolojisidir. Zamanda ileriye ve geriye doğru giderek zaman çizelgeleri üzerinde hareket edebilirsiniz. Bu yöntemi kullanmayı bildiğinizde. Zaman yolculuğu yapmayı tercih edenler ve bilincin yeteneklerini keşfetmiş olanlar genellikle geleceğe yolculuk yapmayı, gelecekte neler olduğunu merak ettiği için gelecekteki bir zaman çizelgesine sıçramayı seçtiğini belirtmeliyim. Yani bu zaman yolculuğunu, bilinç teknolojisini kullanmayı bilenler, keşfedenler, zaman yolculuğu yapmayı da fark edenler genellikle geleceğe gidiyor. Yani geçmişe çok gelinmiyor. Geçmişe nasıl geliniyor? Özel görevler için, özel programlarla gelinebiliyor. Yani bazı protokoller var, evrensel protokoller. Ancak bununla ilgili olabiliyor bu. Yani geçmişe çok fazla gelinmiyor. Sadece gelecek kullanılıyor. Bilinç teknolojisini fark edenler tarafından. Şu ana kadar da böyle oldu bu. Buradaki asıl amaç, yani bizlerin burada bu 3B holografik simülasyonunda Matrix programında bulunma amacımız bilincin teknolojilerini öğrenmek ve bilincin sınırlarından kurtularak kozmik yapımızı keşfetmek. Şu anda Galaktik Federasyon dahil Andromedalılar, Siriuslular, Taygetanlılar, Urmahlar ve daha pek çok yıldız sistemi bilinç teknolojisini aktif şekilde kullanıyor. Bilinç teknolojisini kullanarak kendi sistemlerini inşa ettiler, geliştirdiler ve bunlar üzerinde teknolojik ilerleme sağladılar. Eğer bizler de bilinç teknolojisini kullanmayı öğrenirsek, şimdiye kadar dünyevi olarak Kabal'ın sınırlandırdığı bilimle her şeyi madde üzerine kurguladığımız ve maddi gerçeklik üzerine temellendirip değerlendirme eğiliminde olup bu şekilde bildiğimiz, yorumladığımız için her anlamda çok fazla ilerleme kaydedemedik. Ki zaten bilginin sınırlanmasıydı amaç. Daha güçlü ve sıkı şekilde kontrol etmek için. Kabal ve dünyadaki bağlantıları bu yüzden insanlıktan bugüne kadar bilinç teknolojilerini gizlediler. Tek amaç kontrolü elde tutmaktı ve insanlığın gelişimini, farkındalığını önleyip söyledikleri, anlattıkları her şeyin yalan olduğunu anlamamızı önlemekti. Kabal bu yüzden sürekli hikayeleşmiş sahte anlatılarını sürdürdü.
İnsanlığın evrimi için pek çok teknoloji dünyaya sunuldu. Dünya dışı varlıklar ve çeşitli insansı gruplar tarafından, fakat kontrol ve hükmetme yetkisi dünyadayken Kabal'da ve Kabal'a bağlı çalışan sözde bilim insanlarında ve hükümetlerde olduğu için ve evrensel protokoller gereği de müdahalede sınırlı olunduğu için bu yardımlar sürekli engellendi ya da çok sınırlı şekilde ilerleme kaydedilebildi. Bu yüzden teknolojik olarak ve dünya insanlığının bilinç gelişimi anlamında beklenilen hedeflerde ilerleme gösterilemedi. Bizler yıldız tohumları ve ışık işçileri olarak bu özel zamanlarda dünyaya yardıma gelenler bilinç teknolojisini kullanmayı, anlamayı başarırsak ki bu sürece az kaldığını artık biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda Galaktik Federasyon'un süreçle ilgili güncellemelerini an be an sizlerle paylaştım. Galaktik Federasyon'un doğru zamanda DNA yapımızın değişmesi için DNA'mıza ekleyeceği enerjitik imzalarla bizleri sınırlayan mühürlemeler ve kodlamalar çözülmeye başlayacak. Sınırlı dünya insan varlığı olmanın ötesindeki kozmik gerçeğimizi ve geçmişimizi hatırlamaya başlayacağız. Bilinci anlamayı başardığımızda, bilincimizin sınırlarından özgürleştiğimizde kendi gerçekliğimizi fark ettiğimiz gibi dünyayı da dönüştürmeye başlayacağız. İnsanlık bu evrede bilinç anlamında büyük bir dönüşüm sürecine girecek. Tabii burada 3B'de kalmayı seçenler için değil bu sözlerim. Buradaki varlığımız bir seçim ekseninde olduğu için ve her şey seçimlerden ibaret olduğundan bu sözlerim buradaki 3B'de kalmak isteyenler için değildir. Onlar 3B'de kalmaya devam edeceklerdir kendi seçimleri ekseninde. Onların özgür iradesine ve seçimlerine asla müdahale edilmeyecek. 3B'de kalanlar değişmeyecek. Çünkü onların programları bu şekildedir. Bizim gibi buraya görevli olarak gelip de henüz bunun farkında olmayan 3B'ye entegre olup kendini 3B'nin bir parçası gibi hissedenler için olacak asıl buradaki bizim kendi bilinç dönüşümümüzle ortaya çıkaracağımız büyük fayda. Onları kendi gerçekleriyle yüzleştirecek ve kaybettikleri ruhsal bağlantıyı yeniden kazanmaları konusunda yardımcı olacağız. Sadece varlığımızla bile. Bilincin genişlemesi ile dünya çok farklı bir yere evrilecek.
Aynı zamanda 2025 öncesinde bildiğimiz dünya neredeyse tam anlamıyla değişiyor olacak. Yani eski dünyaya ait kalıntılarda değişmeye, kendini dönüştürmeye başlayacak bu süreçte. Örneğin yer altındaki gizli topluluklar, yaşayan farklı türler, özellikle insan türleriyle etkileşime girilebilir ilerleyen zamanlarda. Bizlerden bugüne kadar gizlenen tarihi gerçekler ortaya çıkmaya başladıkça dünyanın pek çok yerine özellikle bu zamanlarda aktive olması beklenen enerji kristalleri aktive oldukça Atlantis, Lemurya gibi medeniyetlerde de ortaya çıkmaya başlayacak. Bununla birlikte tarihi belgeler, bilgiler ve bulgular da paylaşılmaya başlandığında insanlığın da her şeye bakışı değişmeye başlayacak. Dinler, inanç sistemleri, ezoterik bilgiler ve bugüne kadarki ruhsallıkla ilgili bizlere anlatılan bilgilerle ilgili gerçekler ortaya çıktıkça tüm yapılar ve kavramlar da dönüşüm geçirmeye başlayacak. Dünya insanlığının tarihe ve mitolojiye bakışı çok farklı olacağı için bu sürecin getirdiği yeniliklerle birlikte Kabal'ın şimdiye kadar uydurduğu tüm bilgiler ve yalanlar çökecek. İnsanlık gerçekle yüzleşecek. Kimse eski tarihi bilgilere ve sözde Kabal'ın tarihçilerine ve arkeologlarına inanmamaya başlayacak. Hepsinin varlığı sorgulanacak bu süreçte ve yeni bir tarih yazılacak. İnsanlık ve dünya çok büyük bir değişime uğrayacak. Geçmişe dönüp baktığınızda eskiye dair kalan çok fazla bir şey bulunamayacak. İnsanlık hayatı bildiği, algıladığı ve doğru şekilde kabullendiği kesin doğru şeklinde olmadığını gördükçe kendisi de buna paralel olarak değişecek. Yani insanların bildiği, normal olarak kabul ettiği gerçeklik ve dünya algısı değişmeye başladıkça tabii bu bilinç değişimiyle birlikte ve gelen enerjilerle birlikte bu kristallerden özellikle salınan dünyanın normal titreşimini yükselttikçe bizi o sınırlayan frekans bandından kurtardıkça artık insanlar da bu ölçüde değişmeye başlayacak. Dini dogmalardan ve geleneksellikten kurtulduğunda dünya, gelişim ve ilerlemenin önü açılmış olacak. Zihinler özgürleşecek, kodlamalar kalkacak, hikayeler geçerliliğini yitirecek.
Lilith DNA'sı değişecek. Yani bizim şu anda iki sarmallı DNA'mız, sınırlı DNA'mız. Bizi bu DNA ile sınırladılar buraya. Lucifer'in kodlamaları silinecek. İnsanlar artık sınırlardan özgürleşeceği için her şeyi sorgular hale gelecek. Yeni bir çağın arefesinde dünya şu anda. Doğum anıdır bu an. Yeni dünyanın doğumudur gelmekte olan. Değişim ve dönüşüm çok hızlı olacak. Şu anki algımızın kapasite ve kavrama yetimizin ötesinde şeyler olabilir dünyada. Ama bizler bilincimizi genişlettiğimiz ölçüde, kapasitemizi arttırdığımız ölçüde neler olup bittiğini anlayacağız ve bir anlam verebileceğiz olacaklara. Ve her şey o zaman bizim için normal gelecek, şu an olduğu gibi. Videoyu tamamlamadan önce son sözüm şu olacak. Dünya 2.0'a hoş geldiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize sevgi ve saygımı, selamlarımı iletiyorum.